Acele değil ulti at.
Arkadaşlar yeni bir Valorant günlüklerine hepiniz hoş geldiniz.
A'dan gelen var.
Yeah.
Yaştan kişi açıp dinliyor volüm.
Ulan biraz önceki vuruşu göreceklerdi var ya.
Allah'ım ben de. Arkadaşlar niye ben amına?
Yok yok öyle bir vuruş.
Ben nasıl öldüm?
Ben yok öyle bir vuruş. Ben yanlış öl ben yok öyle vuruş.
Yok ya. Allah Allah.
Arkadaşlar başlarınızı izlerim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Aynen ya, bak gerçekten izleyenlerin yüzde sekseni abone değil.
Bak bak. Size
Şu jetin sesini kapatın Allah aşkına.
Jet mi aldı lan demin?
Yetin anasını bacısını tövbe estağfurullah.
Oo.
Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seks.
Hoca ne?
Kanka attım adama.
Chat ne diyor bu?
<laughs> Oo, chat ne diyor?
Oh,
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Arkadaşlar bu arada nasılsınız ya? Uzun zamandır Valorant çekmiyorduk desem yalan olur.
Amına koyayım yanıma geldi.
Çekiyoruz, oynuyoruz.
He, neredeyse her gün Valorant çekiyor oğlum.
Neredeyse her gün Valorant çekiyor. Beğenmediğimiz videoları atmıyor. Size like olmaya çalışıyor.
Aynen öyle. Günde en az yirmi beş tane Valorant videosu çekiyor.
Ya çekiyor, deniyor, deniyor.
Çok kötü oynuyorlar, siker.
Kardeşim seçiyor aralarından. Benim en kötü oynadıklarımı atıyor.
<laughs> Yok kardeş, e, kill rekorunu da attım.
otuz üç tane çekemedik ya gerçi. O sen yok.
Onu sen kendin oynadın.
Kardeşim gel satayım koş. Ya da duvar at koş amına.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Amına kodum.
Spike bende.
B B gel B bırak gel.
Gel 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 gel.
Pil bitiyor.
Nerede o amına kodum şey? Onu kim sen mi yedin götten?
Yo, ben oyundayım.
Ha, iyi oynuyorsan oyun, şey yapsaydın ya o zaman. Ölmeseydin ya.
Spike yerinde.
Ben büyük oyun oynadım bunlara.
Bir düşman kaldı. Pert oldu.
Helalsin.
Sexy kalça mali mali. Ata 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 ata.
Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seksi kalça aynı molly molly.
Arkadaşlar ee, fıkramız var. Fıkramız var.
Siker.
Ay yanar.
Yanar yanar. Fıkramız var. Bu fıkrayı şimdi beğenmediyseniz yapmayın. Bunu belirtin yorumlarda.
Ben kaçar.
LOL dedik. LOL başlayacağız. Halledeceğiz bir şekilde. Ama biraz zaman verin. Valo'dan direkt LOL zor oluyor biliyorsunuz.
Evet ya, ona niyetim var da. Bilmiyorum.
Ona niyetimiz var. Yapacağız. Sözümüz söz ama ne zaman?
Söz verdik de ne zaman ne söyleyeceğimizi söylemedik.
Ne zaman yapacağımızı söylemedik.
Bir düşman kaldı. Hızlı hızlı.
Biz yapacağımız edeceğimiz şeyleri yaparız ama ne zaman işte o.
Ha.
Hadi hadi hadi.
Ha şimdi dediğiniz şey zor bir şey yani.
Ananı sikeyim, korktum.
Sakın asilim.
Tamam.
Arkadaşlar bu video izlenmesi yani az, size söyleyeyim bunu.
Ver asilimi ver.
Bunu söyleyeyim size.
Teşekkür ederim. Evet bak. Videoyu arkadaşlarınıza paylaşmıyorsunuz.
Video like, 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 abone az. Haberiniz olsun bak, sinirlenirsem.
Bu arada iki yüz on beş abone olmuşuz.
iki yüz on beş abone olmuşuz, teşekkür ederiz.
Evet.
Arkadaşlar ne olur like atın, abone olun da şu para kazanak da bir bana mouse olak la.
He ya vallahi la.
Allah'ım anne babanızı cennetine koysun. Bir tane de para yağmuru. bin beş yüz kişi var. İnşallah bir tane para yağmuru gelir. Zengin.
Bölüm yediğim arkadaşım ben sana.
Ona o nasıl ölmedi?
Fikrim yok. Ananı sikeyim seni senin.
Yerdesin.
Saati da bozuk zaten amına kodum.
Benim mouse'ların.
Hasan bozdu açalar. Hasan bozdu açalar.
İyi öldüm ben.
yüz yirmi Sage.
Abi demeyeyim diyorum da sen bize daşşak mı geçiyorsun?
Oğlum yüz yirmi vurdu, nasıl vuramadın?
Ben de seksen vurdum yarrağımın kafası.
iki yüz vurmuş olmamış. Da senin yaş kaç? Yaz bakayım yorumlara.
Hadi hadi hadi.
Aşk tanımaz engellerini.
Bak kulaklıktan bok damlıyor.
Amına kodumun yerinde. Amına kodumun yerinde beni sinir etmeyin.
Bu taraftan.
Vur artık onu Hasan.
Mal iki kişiler.
Vurdun birini.
Tam iki kişiler işte buradalar. Nerede o tuzak? Tuzak yok.
Oğlum siz mal mısınız?
Nasıl kaybettik?
Mal mısınız abi?
Oğlum malız amına koyayım. Malız amına koyayım.
Nasıl kaybettik?
Mal malız.
Mal mısınız abi? Mal mısınız abi ya? Ben son dakika fark ettim gittim ya.
Çöz. Çözdün
Senin ne
Cypher mal mısın
Spike'ı.
işin var abi o zaman orada?
dedi bana.
Ne konuşuyorsun amına koyayım?
Cypher bana mı dedi?
Spike'a şey vandal atar mısın?
Abi hepimizin malı, hepimizin malı.
Tece. Ben öldüm ya, ben orada ölmeyecektim.
Arkadaşlar nasılsınız ya? Yorumlara yazın.
Kaçar.
He ya, yorum.
Amın, amının başlarını yerim.
Yorumlarda destek hiç gelmiyor.
Ben Hasan böyle, Hasan böyle, Hasan sikim büyük, Hasan sikim büyük bir şey değil mi? Aldın Spike'ı.
Onun ne avradını.
Ona.
Seni bulamıyorum.
Götten mi yedin peki?
Alasını.
Ama da yiyebilir miyim?
Bir şey söyleyeceğim. Ne hissediyorsun? Nasıl bir tadı var? Bir dakika abi ya. Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
Arkadaşlar e, sevgilim beni aldatıyormuş amına kodum.
Kardeşime üzüldüm. Ama nasıl diyeyim? Şöyle diyeyim. Şey üzüldüm yani. Hani garip üzüldüm böyle.
Ya tam da üzülmedi aslında. Ananı sikeyim, niye vurmuyor?
Kardeş.
Ultim hazır.
At ultiyi gir amına koyayım.
Sonları geliyor.
Yük kalmadı.
Hedef
Ölecek orada zaten orada.
Hani ölüyordu amca.
Ben kaçar. Sıradaki.
Niye ölmedi orada? Nereye saklandı?
Soldan gelecek.
Spike A'da düştü.
Garip bir şey. O duyguyu biz yaşayamak da.
He o zor, imkansız.
Kardeşim buraya kes, buraya şey koy. Sergen Yalçın'ı biz onu biz onu görmez, biz onu tanımayız da. Bunu koy, tamam mı?
Gün Girne'de, bir gün Bali. Bakarım aileme, Sadio Mane. Hoş gel. Mevzu var kadomon şer parlak montunu sikim monşer.
Tamam.
Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende. Spike C'de düştü. Hızlı hızlı.
Aç ultini gir amına koyayım. Sik onları. Ulti tekrar dolar kardeşim, zaten iki üç şey var.
Pas ver ileri. İleri. Defans yapmayın. Pas yapın.
Ben ultiyle oynayamıyorum.
İşi bitti.
Önünde o da.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Spike bende.
Git kur abi C'ye.
Oğlum.
Ümit sen de C'ye git.
Ah.
Sikim kadar boyu, türlü türlü huyu, orospu çocuğu, Emre.
Emre Belözoğlu, Emre Belözoğlu.
Ne nereye gidiyorsun aga?
Sus.
Ana inamında. Sikim kadar boyu, türlü türlü huyu, orospu çocuğu, neon orospusu.
Sus. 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 Oğlum sussana.
Yo abi susturamazsın beni.
Karşıdaki jet hızlı ama orospu çocuğu. Ben hallederim.
Sağa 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 bak.
Amın yanıyor mu? Amın yanıyor mu?
Hasan bir daha sus demeyeceğim.
Ne diyeceksin? Kapa çeneni mi diyeceksin?
Helal olsun.
Eyvallah, ben bırakın öyle. Bir daha.
Aşağını ısırsınlar senin adamın.
Ben kaçar.
Temiz
Ya aman oğlum. Şey, hep benim
O nasıl ölmüyor ya? O nasıl ya?
Ya.
Spike A'da düştü.
Ya aptal Tejo ya. Attığı şeyle benim şeyimi kırdı.
Senin şeyin niye o kadar?
Bir düşman kaldı.
Öldüm amına koyayım.
Spike A'da.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar şerif vuruşlarımı beğendiyseniz like atmayı.
Anam kızar.
Aferin sana. Dolduruyorum.
Kanka aramızdaki fark, sen onunla vurursun, ben Spectre'yle.
Aramızda dağlar bir ihtimal daha var.
Unutma prenses serserilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi?
Baba adamlar C'ye gelmiyor ki de biz C'ye gelek.
Ha işte oyunlara diyorum artık C'ye gelin diyorum.
Gidiyor gidiyor.
Yarak gidiyor, yarak gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Artık gelin amına size ya.
Ya.
Ne gelin? Vur vur kardeşim vur. Şu neonu geç amına.
Hadi hadi hadi. Alın size.
Aha, aha C'ye geldi orospucu.
Birini çarp. Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı.
yirmi üç geçtim. Geçtim.
Kardeşim ben C'den. Nerede o?
Ultim hazır. Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta
Hayır ya, hayır ya. Kaç?
Nereye?
C gitti.
Onu
<laughs> Ya bu insan bu kadar kötü oynayamaz.
Can atmış. Amına sokayım Soner zaten aç ulti gir ya.
<laughs> Sen hepsinden daha iyisin.
Savunucular kazandı.
O kıllı götüne hayırlı olmak tabii benim. <laughs> Arkadaşlar.
Adamı sikerler demedik mi şaşkın?
Videonun daha sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.